Epoksi, modern inşaat ve sanayi dünyasında yaygın olarak kullanılan bir polimer türüdür. Dayanıklılığı, kimyasal direnci ve çok yönlülüğü ile tanınır. Bu nedenle birçok farklı uygulamada tercih edilmektedir. Epoksi, esas olarak iki ana bileşenden oluşur: reçine ve sertleştirici. Bu iki bileşen karıştırıldığında kimyasal bir reaksiyon başlar ve sert, dayanıklı bir malzeme oluşur. Epoksi, termoset bir plastik türüdür. Termoset, bir kez sertleştikten sonra yeniden şekillendirilemeyen bir malzemedir. Bu özellik, epoksiyi son derece sağlam ve dayanıklı kılar. Epoksi, yüksek sıcaklıklara, kimyasallara ve mekanik aşınmaya karşı dirençlidir. Bu da onu özellikle zemin kaplama, yapıştırıcılar, boyalar ve kompozit malzemeler gibi birçok alanda vazgeçilmez kılar. Epoksi, genellikle bisfenol A ve epiklorohidrinden üretilir. Bu iki bileşen, kimyasal bir reaksiyonla epoksi reçinesini oluşturur. Sertleştirici eklenmeden önce epoksi reçinesi sıvı haldedir ve kolayca şekillendirilebilir. Sertleştirici ile karıştırıldığında epoksi hızla sertleşir ve katılaşır. Bu süreç polimerizasyon olarak adlandırılan kimyasal bir reaksiyonla gerçekleşir. Bu reaksiyon, reçine moleküllerinin birbirine bağlanarak uzun zincirler oluşturmasıyla sonuçlanır. Epoksinin en yaygın kullanım alanlarından biri zemin kaplamadır. Epoksi zemin kaplamaları, yüksek dayanıklılık, estetik görünüm ve kolay temizlenebilirlik gibi avantajlar sunar. Bu özellikler, özellikle endüstriyel ve ticari alanlarda epoksiyi popüler kılar. Ayrıca, epoksi zemin kaplamaları suya, kimyasallara ve aşınmaya karşı son derece dirençlidir. Bu da onu fabrikalar, depolar, hastaneler ve otoparklar gibi yoğun trafiğe maruz kalan alanlar için ideal bir malzeme yapar. Epoksi ayrıca güçlü bir yapıştırıcı olarak da kullanılır. Metal, plastik, ahşap ve beton gibi farklı malzemeleri birbirine yapıştırmak için epoksi kullanılır. Bu nedenle otomotiv, havacılık ve denizcilik endüstrilerinde geniş bir uygulama alanı bulur. Epoksi yapıştırıcılar, yüksek dayanıklılıkları ve suya, kimyasallara karşı dirençleri sayesinde uzun ömürlü bağlantılar sağlar.
Boya ve kaplama endüstrisinde de epoksi geniş bir kullanım alanına sahiptir. Epoksi boyalar, koruyucu kaplamalar olarak kullanılır ve metal yüzeyleri paslanmaya, kimyasal aşınmaya karşı korur. Bu tür boyalar, özellikle gemiler, köprüler ve petrol platformları gibi zorlu koşullara maruz kalan yapılar için idealdir. Epoksinin en büyük avantajlarından biri çok yönlü ve dayanıklı olmasıdır. Yüksek yapışma gücü, kimyasal direnci ve mekanik dayanıklılığı sayesinde birçok farklı alanda kullanılabilir. Ayrıca epoksi zemin kaplamaları estetik olarak da çekici olabilir ve farklı renk ve desenlerde uygulanabilir. Ancak epoksinin bazı dezavantajları da vardır. Örneğin, uygulama süreci karmaşık olabilir ve dikkatli bir hazırlık gerektirir. Epoksi zemin kaplamaları düzgün bir yüzey elde etmek için profesyonel bir uygulama gerektirir. Ayrıca epoksi sertleştikten sonra esnek değildir. Bu nedenle yüksek darbe veya titreşimlere maruz kalan alanlarda çatlama riski vardır. Epoksi, modern sanayi ve inşaat dünyasında vazgeçilmez bir malzeme olarak öne çıkmaktadır. Dayanıklılığı, kimyasal direnci ve çok yönlülüğü sayesinde birçok farklı alanda kullanılabilir. Zemin kaplamalarından yapıştırıcılara, boyalardan kompozit malzemelere kadar geniş bir yelpazede uygulama alanı bulur. Ancak epoksi uygulamalarının dikkatli bir şekilde yapılması gereklidir ve bu süreç genellikle profesyonel yardım gerektirir. Tüm bu özellikler epoksinin neden bu kadar popüler bir malzeme olduğunu ve neden çeşitli sektörlerde tercih edildiğini açıkça göstermektedir.